Merhabalar arkadaşlar. Masa ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri uygulayıcısı ve eğitmeni her üç modülünün de. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimlerini alırsanız kendi kendinizi şifalandırmayı, kendi şifanıza kendiniz vesile olmayı öğrenirsiniz. Bu çok değerli öğretiyi en kısa zamanda edinmenizi canı gönülden diliyorum arkadaşlar. Öğreti üç modülden oluşuyor. Her üç modülünü de almak isterseniz üç gün, yani her birine bir tam gün ayırmanız gerekmektedir. Eğitimi aldıktan sonra hemen uygulayıcı, hemen eğitmen oluyorsunuz ve çok kısa uygulamalarla minik zamanlarda mucizevi sonuçlar elde ediyorsunuz. Zehra Güney Akademi'yi Instagram'dan takip ederek geri bildirimlerimizi okuyarak bir fikir edinebilirsiniz bununla ilgili. Tabii ki bana yazabilirsiniz ya da beni arayabilirsiniz bilgi edinmek için arkadaşlar. Telefonum sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Hepinize güzel Ankara'mızdan selamlar, sevgiler.